Tam bir anti-fighter ya. Eldiveninden böyle. Oo, bu tam anti-fighter.
Anti Fight takip ediyor musun?
An evet.
Nasıl videolar? Beğeniyor musun?
Bayağı iyi.
Türkiye'nin en büyük dövüş kanalı Anti Fight YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu anda Antalya'dayız. Kanalımızda en çok tutan videolardan biri otuz kişilik dev dövüş videosunun bir benzerini Antalya'da Asil Fight Club'da çekeceğiz. Ne oldu?
Hocam bizde açı yok.
Durmak yok hocam, sonuna kadar.
Bu Özgür'ün işi gücü şov ya.
Ne olursa olsun sonuna kadar savaşıyoruz hocam. Hiç durmak yok.
Bak şu da iyi. Gelmiyor. Gelse çok yetenekli.
Kaç para bu?
Tahmini otuz beş ile kırk kişi arasındayız şu anda.
Evet, biliyorsunuz
Ee, minik yıldız genç büyük. İnşallah bugün güzel bir sparring olacak. Maç öncesi verimli bir sparring olacağına inanıyorum.
sürekli buraya gidip geliyoruz. Bizim Antalya'daki kendi salonum gibi. Hakikaten yediden yetmişe her siklette sporcu var. Doğru mu abi?
Evet.
Miniklerde, yıldızlarda, gençlerde ve büyüklerde Türkiye şampiyonu olan sporcular var. E M F Muay Thai kupasına gelecekler. Tam ondan önce sparring.
Evet. Sparring iyi olacak.
Buradan uyarıyorum. Sizleri değil dövüşenleri, kameraya gördüğümü gaza gelmeyin. <laughs>
Anti Fight. Takip
Abi sen değil.
Hastane yakın ya, sorun değil. Arkadaşlar şimdi herkes ekipmanlarını giyinsin. Hızlı bir şekilde dişliğimizi, bandajımızı, kavallık, eldiven. Çok hızlı giyinelim, gelelim hadi.
Haydi bakalım.
Serbest.
Evet, dişlik de dedi. Dişlik linci yemeyeceğiz.
Sparring yapıyoruz her tarafta, öyle yapacağız. Koltuğa otur artık, zamanı gelmeye başladı. Özgür'ün Şami'nin yerine oturacak gibisin.
Hocanızı dinliyor musunuz?
Dinliyoruz hocam her zaman.
Hadi bakalım, birazdan göreceğiz. Hazır mısın? Evet, herkese dişlik var. Linçlemeyin bizi. Çünkü çok linçliyorlar. Niye dişlik taktırmıyoruz diye. Bazı sporcular dişliğini unutuyor değil mi? Siz unutmamışsınız.
Aynen öyle hocam. Yok hocam, ben hiç dövüşemiyorum.
Bakayım bir.
Çok şişkinim.
Dişle göster damay. Ömer ne haber? Ömer'i biliyorsunuz. Daha önce Hasan'la burada kanalımızda videosu vardı. Hem baba hem dövüşçü, değil mi? Hem hoca. Aynı zamanda Ufuk'la da maçı vardı. Evet, hocam da M M A salonumuzda her şey var değil mi?
İbrahim Aslan Sezer. Her şey var.
Burada organizasyon yaparak M M A'nin yayılmasına Mehmet abi çok fazla bir şekilde destek verdi.
Katkıda bulundu.
Evet.
Şimdi o bayrağı İbrahim götürüyor sağ olsun.
İnşallah belli zaten bir M M A'ci tipi var.
M M A.
Arkadaşlar burası şu anda bir fabrika. Ömer'in kızını görüyorsunuz, burada büyüyor. Gencecik çocuklar var. Ya şu ortamı parayla oluşturamazsınız. Çünkü burada kalben birbirine bağlı bulunan insanlar var. Bence güzel bir sparring geçecek.
Arkadaşlar on iki round ikişer dakikadan sparring yapacağız. İkişer dakikadan on iki round değişmeli. Gençler gençlerle, gençler büyüklerle yapabilir. Minikler de miniklerle yapacak. Yıldızlar da kendi arasında değişmeli. Her roundda değişin dediğimde farklı eş alıp sparring'e devam ediyorsunuz. O bir dakika dinlenmelerde su alabilirsiniz, su yudumlayabilirsiniz. Hemen nefesimizi toparlayıp gong çaldığı an hemen rakibinin karşısında başlaman gerekiyor. on iki round aralıksız devam edeceğiz. Haydi son iki dakika.
Bak şimdi bu sabahtan beri mazlum ayağı yapıyor. Bir maçta göreceğiz. Canavar gibi dövüşecek. Senden güzel performans bekliyorum. Sakatlamadan. Birinci round'dan beraber mi eşleşeceksiniz?
Aynen hocam. Her zaman öyle zaten.
Her zaman öyle mi?
Partner.
Partner. Allah Allah.
Hocam o gaza geldi.
Hayır sen vurdun, bu vurmadı ki.
Evet hazır. Al eşini.
Komutu vermeye hazırlandı.
Fight.
Fight. <laughs> Ne oldu? Değiş, eş değiş. Göster dişini.
İkinci round bitti. Üçüncü rounda geçiyorlar.
Evet, son beş saniye al yerine.
Gençler büyükler bu kısımda, minik yıldız da bu kısımda. Hatta minikler surata vuruş yapmıyor abi gördüğüm kadarıyla.
Yüze vuruş yok.
Yüze vuruş yok miniklerde, mideye vuruşlar, yani kontrollü bir şekilde sparring gerçekleşiyor. Üçüncü round. Favorim var mı hocam?
Atom karınca var hocam.
Atom karıncayı gösterelim. Atom karıncayı gösterelim ilk önce.
Üçüncü round bitti. Mecit kim? Hangisi? Şu çocuğu izle diyor. Hangisi lan? Oğlum bunlar videoda görecek biliyorsun değil mi? Şu çocuğu izle. <laughs> Doymayalım mı?
Olsun ya, görsünler hocam. Zamanla ama o çocuğu görecekler hocam. Dinle, nefes al ver. Hazır. Hemen farklı bir eşya. Arkadaşlar herkes eşini alsın. Oğlum eşini al. Eşsiz kimse kalmasın.
Hazır.
Kontrollü bak, sağınıza solunuza bakarak, birbirinizi koruyarak. Hadi.
Tam bir anti-fighter ya. Eldiveninden böyle. Oo, bu tam anti-fighter.
Aşağıda başla başla haydi oğlum sen. Tamam Gökhan'la yap. Geç aşağıda değil. Olduğun yeri kullan. Oo. Çevir çevir çevir.
High kick geliyor, high kick. Senden bekliyordum, senden bekliyordum. Gaza geldin, farkına vardım. M M A hocamız da sparring'e girmiş. M M A'de yapsanız arkadaşlar, strike dediğimiz ayakta başlayan kısmın sparringi için Muay Thai'de kickbox yapmanız lazım.
Yavaş yavaş. Biraz yakışıklı olmuşsun hadi.
Az kırın. Vurur. Oğlum bu çok gaza geliyor bak, bu normalde normalinden çarpı iki iyi dövüşüyor. Kamerayı gördün mü? Eskiden sparring dövüşüyor. Çok teknik böyle. Yatırım yok abi, çok
Ne oldu? Anlamadım. Baydı. Kaldır kaldır devam et.
Tamam. Hop. Hadi lan lan.
Bak şu da iyi. Tamamen şimdi karşısına geçecek olan var ya bak. Şimdi başla. Bunu da çekelim.
Mehmet'i mi?
Mecit'le şeyi.
Hmm, şey söyledi Ömer Mecit.
Hani bir antrenmansız bile on beş gün antrenmana geliyor. Gelmiyor. Gelse çok yetenekli. Kickbox stili gibi stili var ama o da güzel.
Dört kaldı.
dört daha yapalım.
Yani ne dört daha zaten on iki dedin ya, bitirelim. Zaten kontrolü dövüşüyor abi herkes.
Özgür şu tarafa gelin siz. Haydi oğlum, neyi bekliyorsun haydi. Ezgi daha yumuşak. Kuvveti biraz düşür, kilo farkı var.
Açma.
Alperen yüze bassana oğlum, yüze. Yüze niye basmıyorsun? Gökhan'la devam et. Tamam, Ezgi'yle yapsın.
Evet, şu anda dokuzuncu rounda girdik. Yorulmalar başladı. İşte clinch'e daha fazla ağırlık vermeye başladılar. Yani sarılmalar başladı diyebiliriz. Ama bence çok kontrollü maç yapıyorlar.
Ahmet ye onu. Kafanı kaldır. Hayır. Yumuşak yumuşak. Sertleşme. Aferin aslan. Devam. Bu tarafa gel, bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Devam. Oğlum nasıl becerdin? Devam et. Tokadı yersin, devamı görürsün. Aşın açın, şunu yap. Kaça gireceksin üç gün sonra? Çıkart hemen. Gel. Ne geldi oraya? Dirsek mi oraya? Hadi git.
Hemen çıkar. Git Mehmet'in yanına hemen ona bir pansuman yapsın.
Kaç para bu?
Çabuk çabuk çabuk.
Öyle diyor.
Zaten bu belliydi yani.
Ömer Hoca kaçıncı round?
Dengesiz dengesiz girmenizden belliydi yani. Tamam yürü.
Maçı var mı yakında hocam?
Var haftaya M F'de dövüşecek olan.
Haydi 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 başlıyor. Ne oldu?
Hocam bu tarafta düzel. Biri basacak kafana.
Pardon. Sen de mi? Ne oldu?
Hocam bizde açı yok.
Durmak yok hocam, sonuna kadar. Ne olursa olsun sonuna kadar savaşıyoruz hocam. Hiç durmak yok.
Oğlum durdurmuşlar seni. Ne vurdular?
Kafa kafaya denk geldik hocam.
Ha, kafa kafaya darbe.
Kafa kafaya tokuştular ya.
Senle mi?
Yok arkadaşlar.
Kimle?
İbo.
Al eski bak şey var. Dövüş.
Bu Özgür'ün işi gücü şov ya.
Biraz daha yukarıya bak. Uzatıyorum ya. Buraya değil. Ha. Dene. Gel sen aşağı gel. Gel aşağı. Ahmet, Ahmet.
Aa.
Hazır. Ali işini gardına. Al gardını bekle.
Hadi lan.
Hadi biraz daha canlı, biraz daha canlı. Hadi oğlum, hadi. Çık oradan, çık oradan. Hakem boşalt, boşalt, dön dön dön. Sakin. Hadi dövüşün.
Dövüştük. Kazandık hocam. Ha? Kaç para bu?
Hemen farklı bir eşya, farklı bir eşya.
Kaç para bu? Öyle diyor.
Tam şovmen ya. Kafa gelmiş. Evet, on iki round bitti. Çok kontrollü bir sparring oldu. Özgür'ün kaşı açıldı. Kafa geldi. Kafa geldiği için kaşı açıldı. Darbeden dolayı değil.
Arkadaşlar bir toparlanın.
Şey, şöyle...
Herkes bir gelsin.
Abdülkadir Hoca ile Batuhan abiye çok teşekkürler.
Arkadaşlar on iki round sparringimiz bitti.
Abdülkadir hocama teşekkür ederim. Çok güzel dövüş oldu.
Serbest çalışma yapıyoruz. Açma, germe, mekik ve soğuma yapıyorsunuz. Ondan sonra serbestsiniz.
Çok güzel bir sparringti. Teşekkür ediyoruz.
Yarın sabah saat yedi buçukta müsabıklar, maç olanlar koşu pistindeyiz. Sabah yedi buçukta.
Teşekkür ederim Asil Fight Kulübü hocamıza, Mehmet Köktaş'ımıza.
yedi otuz beşte gelen ceza yer. Söyleyeyim. yedi otuzda koşu pistinde olacaksınız sabah.
Abdülkadir Hoca'ya çok teşekkür ediyoruz.
on iki round çok iyi bir sparring attık. Verimliydi, evet.
Anti Fight YouTube ekibine teşekkür ederiz bu güzel çekimden dolayı. Bugün
Biz teşekkür ederiz hocam.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğenmeyi de unutmayın.
E, Asil Fight Kulüp'te ağırlamaktan onur duyduk.
Buradan Abdülkadir Hoca'ya ve Batuhan abiye teşekkür ederim.
Çok mu dayak yedin ya?
Hayır.
Çok, çok böyle masum konuşmuyor Batuhan abi.
Sen... <laughs> Yoruldum sadece, dayak yemedim.
Biz de kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Yarın sabah kimse antrenmana geç kalmasın. Bu önemli.
Evet, kesinlikle yedi buçukta herkesi bekliyoruz.
Anti Fight'a teşekkür ederiz. Anti Fight'a abone olmayı unutmayın.
Alkış eldivenlerle. Abi teşekkür ederiz.
Evet, serbestsiniz arkadaşlar.